Cuma abimiz kuşlar suni teneffüs yapıyor.
Gitti oğlum.
Doktor.
Öyle yapma ama öyle hafif. Adamdır ma. Odur kendi. Nasıl ha?
Hafif aç.
Ha, şey bir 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 kova ver oradan.
Hafif ol.
Bir kova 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 temiz kova ver.
Öyle bir şey. Oğlum Yunus ölmüş. Sen öyleyse ölüyü canlandırıyorsun ya. Ya suyu kapatın la. Şahı suyu kapat ha geliyor. Bütün suyu kapat. Ölü ölü Cuma abi boş. Dakika saniyesi.
Kriz geç.
Suni teneffüs içine çek ya sen dışına çeksen ha.
Nefes al ya.
Telefona gel. Hadi. Koş telefona gel. Gel hadi gel koş sen. Paşa. Kendi iş yerimde çalışırken saat on iki civarlarında bir araba geçerek kuşa bastı. Kuşa bastı. Kuşu o an ilk gördüm. Kuşa atladım. Kuşun göğüs kafesi gidip geliyordu. Sanki kuş kriz geçiriyormuş gibi hissettim. O an kuşu hemen elime alarak kuşu soğuk suyun içerisine koydum. Kuşa on beş yirmi dakika boyunca suni teneffüs etmeye başladım. Adeta öyle bir kuş elimin içindeki sanki o kuş kuş değil de evimdeki yavrum gibi hissettim onu. O an kendimde bile değildim. Kuşa suni teneffüs ettim. Tekrardan kuşa ağzımla suni teneffüs ettim. Bir kalp masajıyla suni teneffüs ettim ve kuşu hayata döndürmeye başardım. Ondan sonra yirmi dakika sonra kuş tekrardan ağaca uçmaya başladı.